Şimdi ilk olarak Ilgaz savcımızın arabası yeniden diziye dahil oldu. Hayırlı olsun diyoruz. E boş yere arabaya hayırlı olsun demediğimizin de altını çizelim. altı ay sonraki mevzuya giriş için bu arabanın olması gerekiyordu. Çünkü altı ay sonraki sahneyi dikkatli izlediğinizde dostlarım, Ceylin Ilgaz'ın arabasını kullanıyordu ve bu araba yeniden bu bölümde karşımıza çıktı. Hatta bugün Ceylin'le Ilgaz arabaları da değiştirdi. Bu da önemli bir adım. Bunları lütfen bir köşeye not edin. Birazdan detaylarını anlattığımda anlayacaksınız. En önemli detaylardan biri de şu: Ceylin'in üstüne kahve döküldü ya. Ceylin yeni bir elbise için gittiği yerden aldığı o yeni elbise de aynen altı ay sonraki mevzuda giydiği elbisenin ta kendisi dostlarım. Yani altı ay sonraki senaryoya hoş geldiniz diyelim. Ve ben hala geçtiğimiz haftalarda söylediğim teorilerimin arkasındayım. Yani Ceylin'in Ilgaz'ı öldürme senaryosunun altından bambaşka bir olay çıkacak ve o senaryoda Ilgaz'ın ölmediğini göreceğiz demiştim. Çünkü sebep ne olursa olsun Ceylin'in kalkıp Ilgaz'ı öldürmesi her açıdan saçma olurdu demiştim. Ve son sahnede şunu gördük ki Ceylin önümüzdeki bölüm ya da bölümlerde Ilgaz değil de Turgut'u Ilgaz'ın canını kurtarmak pahasına öldürme senaryosunu izleyebiliriz. Şu an bütün oklar bu senaryoyu işaret ediyor. Sevgili dostlarım, size şu kadarını söyleyeyim. Büyük yargı videosu ile birlikte büyük detayları açıklayacağım. Çok kısa bir süre içinde size çok detaylı bir video sunacağım. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.